Uzun bir aradan sonra bir keyif yapmaya çıkıyoruz arkadaşlar. Bir balık tutmaya. Şimdi bakıyorum şu güzellerden hangisini alayım? Şu mavişler güzel olur. Mavişlerimle bir yola çıkalım bugün. Her şey hazır. Böyle çantalarımı hazırladım, oltalarımı hazırladım. Muammer abimi bekliyorum. Gelecek. Geldi mi? Artık oltalarımızı da alacağız arkadaşlar. Oltalar da pırıl pırıl. Çantamız, sandalyemiz, suyumuz. Yola çıkmaya hazırız. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
E sen söyleyeceksin.
Gencelli. Şimdilik niyetimiz orası.
Bakalım bir de Gencelli deneyelim bugün.
Bakalım.
Gencelli'de neler varmış.
Gencelli'de takoz mırmırlar gelmiş diyorlar.
İnşallah. Takoz mırmır kıstırmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuk. Mırmır mırmır geldi en sonunda. Mırmırımız güzel ama maşallah. Kovanın çapı kadar. He?
Evet.
İyi hadi bakalım.
Şefteyi yaptık.
Şefteyi yaptık Muammer abi, rast gelsin.
Rastgele rastgele.
Maşallah on dakika geçmedi, ikinci de geldi. Şimdi Süleyman'a bunları atıp Süleyman kardeşim bekliyor. İşte böyle. O da iyi. Gayet güzel. Üçledik. Üçüncü de geldi. Çekelim.
Evet.
<laughs> Ortam güzel.
Akşam ortam güzel. Akşam balıklarını aldık. Sabaha bekleyeceğiz şimdi.
Biraz dinlenelim ya.
Azıcık dinlenelim, oturalım değil mi?
Tabii tabii.
Oh Allah. Ciğerimizi de aldık.
Oltalar sessizleşti. Dörtledik arkadaşlar. Dört tane böyle kovada daha güzel gözüküyor. İşte vaziyet bu. Maşallah bir tanesi gayet iyi. Sabaha yaptık ama dört balıkla kaldık. Daha fazla tutamadım. Gencelli artık eski Gencelli değil. Zaten gene ağ var önümüzde. Akşam iki taneydi. Birini aldılar, kaldı bir tane. Gencelli macerası da böyle bitti. Dört balıkla dört tane mırmır. İşte mırmırlarımızla.
Çorbada. Allah bereket versin, gene bir tava balık yaptık. Bu avda böyle keyifli bir şekilde tamamlandı. Muammer abi, işlem tamam değil mi? Hadi bakalım. Herkese bol şans. Rastgele.